Merhaba arkadaşlar, Gülün Örgü YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorumlarınızı ve like'larınızı bol bol bekliyorum. Şöyle tığım var, her zamanki kullandığım 1.75 mimi. Şöyle güzel bir model hazırladım size. Rengarenk kır çiçeği. İnşallah beğenirsiniz. Şöyle iki tane ipim var. Biri pembe, biri krem rengi. Bundan ne yapabilirsiniz? Bundan yelek yapabilirsiniz. Bebek battaniyesi de yapabilirsiniz. Böyle daha da uzununa gidiyor bu. Tek tek değil, uzun olarak yapıyoruz bunu. İki renkli, üç renkli yapabileceğiniz bir model. Yelek de yapabilirsiniz kendinize. Şöyle de kullanabilirsiniz. Yeleği böyle dik dik yapıp uzun uzun kullanabilirsiniz. Gerçekten de bu yelek modeli Alize Angora Gold serisi iplerle daha da incecik oluyor. Bu da kalın. Böyle dantel modeli de yapabilirsiniz. Sehpa örtüsü de yapabileceğiniz, yani bu iplerden değil de dantele kullanabileceğiniz modelde diyebilirim. Onun için yani bu iplerden kullanın demiyorum. Hazırsanız modelimize başlayıp hemen modelimizi üstüne kuracağım ben. Şu beyazımı alıyorum. Pembemi de aşağı alıp şöyle 10 tane zincir çekip size göstereceğim. Şöyle 10 tane zincirimi şöyle çektim zincirimi. 6 tanesini şöyle yuvarlak yapıyorum. 6 tanesini yuvarlak olarak 1 2 3 tanesini de şöyle karşılıklı batıyorum. Böyle iki tane göz gibi oldu. Şimdi dönüyorum. Şöyle iki tane sardım ipime. 1 2 sarıyorum tığıma, iki tane ip. İkilikte, üçlükte çekiyorum. İki tane sarıp şöyle üçlükte çektim bak. 1 2 3 4 tane oldu. Bir de zincirimiz olduğunda 5 olacak. Şimdi hemen bunu birleştiriyorum. İpinizin, yani modelinizin burası ters tarafı, şurası düz tarafı. Ben şöyle modelimi alıyorum. Size de göstereyim. Şu tepe kısımdan bir tane alacağım. Şöyle zincir çekmeden hemen sık iğne karşı alıyorum.
Hemen zincirimi çekiyorum. 2, 3, 4. Hemen bu yuvarlığa bir tane batıyorum. 2, 3, 4 zincir çekip bu ikinci kulağına batıyorum yani. Şuraya. Tekrar hiç oradan zincir çekmeden ikili trabzan sarıyorum. Şöyle 5 tane olacak burası. Şöyle zincirle 1, 2, 3, 4 zincirle 5 oldu. Böyle modelimizin yarısını yapıyoruz, yarısını dönüşte yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamamı 10 zincirimiz var. 1, 2, 3, 4, 6 tanesini orta kısım için yuvarlak yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekip şuraya batıp zincirimin sonuna döndürüyorum. 2 tane sarıp 1, 2, 3 seferde çekiyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3 tane trabzanlarımı, 3 trabzan, bir zincir, 4. Şimdi şu karşıdaki şöyle 1, 2, 3, 4.'ye batıp zincirime şöyle sık iğneyi 2, 3, 4. Hemen buraya battım. 1, 2, 3, 4 zincir çekip şu karşıdaki dördüncü trabzanımız, yani 1, 2, 3, 4. Şurada 4 trabzanımız var. Ona şöyle 1 hemen sarıp 2, 3, 4, şöyle 5 tane bak. Modelimiz böyle. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 zincirin 1, 2, 3, 4'ünü 6 tanesini yuvarlak yapıyorum. 3 zincir çekip hemen şöyle modelimi ikili sarıp 2, 3 seferde 2, 3.
4 tane oldu burası. Zincirle 4 oldu. Şöyle çeviriyorum. Şuraya bir sık iğne. 1 2 3 4. Hemen yukarı kaldırıp şöyle 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. Pardon. Hemen şu yuvaya batıyorum. Tekrar trabzan. İkili sarıp 3 seferde çekiyorum. Şöyle. Sıra sonumuza kadar böyle devam ediyor. Şöyle modelimizin sıra sonuna geldik hanımlar. Bak, inşallah beğenirsiniz. Şöyle sıra sonuna geldik. 1 2 3 4 zincir çekip bir tane batıyorum şuraya. 1 2 3. Şöyle arada düğümler çıkıyor. 3 4 şöyle 1 2 3 gösterememiş miyim? Şöyle 4 zincir çektim, aşağı indim. Tekrar söküyorum. 2 sarıp 1 2 3 şöyle zincirle 3 sardık, bir de zincir 4, şununla 5 olacak. Tekrar iniyorum aşağıya. 1 2 3 4 zincir, 2 tane sarıyoruz. İkili çekiyoruz şöyle trabzanımızı. 2 sarıp ve ikili çektim. Bir daha yapıyorum. Burasına zincir inmeyeceğiz aşağıya. 4 oldu bak. 2 4 5 şunlar 4 3 5. Hemen 2 trabzan yapıp şu karşıya ikili 3 seferde çekiyoruz.
3 4 zincir çekip 1 2 3 4 ikili sarıyorum. Şöyle sıra sonuna kadar devam ediyoruz böyle. Sonra tekrar aynı başladığımız gibi krem rengimizi de başlıyoruz. Bak böyle. Hemen bir daha yapayım modeli. Şöyle ikili 3 trabzan çek, yani ikili trabzan yapıp 3 seferde çekiyoruz. İkili 2 1 2 3 3 2 3 4 zincir çekip şu aşağıya bir iniyoruz. 1 2 3 4 zincir çekip tekrar şöyle 3 modelimiz böyle hanımlar. Şöyle. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah modelimi de size yapabilmişimdir. Kır çiçeği güzel bir modelim. Rengarenk de yapabilirsiniz, böyle de yapabilirsiniz, sade de yapabilirsiniz. Onun için videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.